Ahmet, sana felsefi bir soru soracağım. Hazır mısın?
Buyurun.
Gerçekten zor bir soru olacak. Etik değerlerini test edecek. Sana diyorlar ki 1000 sene kusursuz sağlıkla yaşayacaksın. Ama dünyada asla tanışmayacağın rastgele 1 milyon insan bir anda puf toz olacak. Düğmeye basar mısın? This summer, one man stands against the evil forces of RimWorld.
Ne oluyor ya? Ne oluyor lan?
George Clooney is Ahmed.
Kulağım kırıldı a**ına koyayım ya. Alo. Alo.
Alo.
Alper Çağlar.
Dur abi ya, ben unutmuşum tamamen sistemi.
Kulağım kırıldı. <laughs>
Kulağın niye kırıldı? Gayet ayarlı mikrofondan konuşuyorum. Kulağın niye kırılsın ya canımın içi?
Yemin ediyorum, yemin ediyorum korktum. Ay uyandım yazıyor chatten insanlar.
Boracığım daha olmadı. Olacak, daha var birkaç ay.
Ne lan?
Bir şey sordu bir arkadaş orada, bir çağrılar oldu diye.
Boracım daha olmadı derken şey mi?
Çağırmalar oldu mu diye. Ya bir application system var işte
Ha, benim oğlanın adı Bora da o da birkaç ay sonra oluyor. <laughs>
extras olarak ya da kalabalık sahnelerde davet edeceğiz bazı insanları.
Ha.
Onun haber vermelerini sordu. Hemen cevapladım.
Ben geleyim abi ekstra lazımsa.
Seni ikinci filme saklıyorum. Sen çok şeysin. Sen çok Avrupa'ysın Romalı genlerinden dolayı.
Ya ne alakası var abi? Bak yapıyorum abi, hazır mısın?
Sus.
Oy cangın cangın caren caren cangın cangın care care cangın care ya oy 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 oy.
Eline bir Morin Hur alsan hakikaten o şey söyleyen herif gibisin. Yeşil kaftanlı.
Gelişir ya.
Ama şey de olur yani. Romalı da olur senden. Romalılar bir senin benim gibi buğday tenli yani.
Tabii tabii. Benim anam Romalı zaten.
Ya zaten Fatih İstanbul aldıktan sonra biz legitimate olarak Roma'nın varisiyiz. Çıldırsın Ruslar.
Ruslar kendilerini Roma'nın varisi mi zannediyorlarmış?
Yani, Third Rome diye expansion çıkarırlar ancak.
Öyle mi? Çay koysunlar.
1453 Best Day of My Life. Erlik'e mesaj atıp Erlik'i de alsanıza benim şeyimi.
Vampir de var.
AI yaratılışım, sizin insan zannettiğiniz beta zekayı alır mısınız Erlik'i? Var mı burada?
Erlik AI mı?
AI ben yarattım. O yüzden ben sanıyorlar. Çok gizli ben yarattım.
Sen mi yarattın Erlik'i?
Kendi bile farkında değil ama self-aware yani, çok tehlikeli.
Neden böyle bir şey yaptın?
<laughs> Bilmiyorum. Her bir boku biliyor abi. Çok ilginç bir şey anlatacağım sana. Bu AI konsept çizer şeylerini denedin mi? Stable Diffusion falan.
Yok.
Duymuşsundur kesin.
Denemedim. Duydum ama.
Benim çok konsept artist arkadaşım var. Hatta Gerald Brom da muhabbetim olan büyük bir efsanevi abim diyelim. İşte Dark Sun'ın, Elric'in falan şeycisi, konsept çizeri. Hepsi inanılmaz depresyonda yani. Gerçekten hani 10 seneye kusursuz bir konsept çizerin yaptığı şeyi AI generate edecek otomatikman. Ve normalde işte böyle paid membership ile app'ler çıkacak. Herkes RPG oyunlarında, filmlerinde falan her türlü şeyi yapacaklar.
Gelecek budur mu diyorsun?
ArtStation'a gir böyle. Onların hepsi işsiz olacak. Ya hepsi demeyeyim. %80'i işsiz olacak 10 sene. Ve ondan sonra bu yayılacak. Hani şey, Rings of Power'ın senaryosu kesin AI ile generate edilmiştir diye taşak geçiyoruz. Ama hakikaten öyle olacak böyle. AI generated scriptler falan çıkacak.
Abi Rings of Power eğer bir AI generate'lediyse başarısız bir AI'ymiş ya.
Ben hiç keyif almadım çünkü.
Evet, prototip bir AI yani. Neyse geçirmeyeyim. Yeterince geçirdim yemin ediyorum. Tahriş oldum geçirmekten. Şey, ama Amazon'daki arkadaşlarım küsecek artık.
Var mı Amazon'da arkadaşın?
Var ya, çok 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 iyi insanlar var. İlk bölümünün yapılmasına vesile olan Amazon Prime'in genel müdürü Alptuğ var. Dünyanın en iyi insanlarından biridir. Ama onun günahı ya da sorumluluğu değil yani. Delege ettikleri yapım şirketinin anasını dütmesi şeyin, Lore'un.
Bayağı şey demişler bu arada. Bizim için iyi bir öğrenim oldu, iyi bir experience oldu falan. İşte <laughs> şeyi sormuşlar.
Abi yani ayıp lan, ayıp abi. Biz bakayım bir bölümlüğü ucu ucuna yeten Türk dizileri, sadece kendi işlerimizden bahsetmiyorum yani yapımcılığını yaptığı.
Şey diyorlar.
Ay Yapım da ucu ucuna yeten şeyler yapıyor, anladın mı? Ve bir Ay Yapım averaj bir dizisinin senaryo kohezyonu çok daha iyi Rings of Power'da. Türk dizisinin yani bizim bok attığımız dizilerin.
Şey diyorlar bir de hani evet belki şu an bazı şeyler beğenilmemiş olabilir ama şu anda beğenilmeyen şeylerin ileride bir klasik olmayacağı anlamına gelmez demişler. Onu okuyunca gerçekten götümden şöyle ufak bir kıymık yırtıldı.
Ya abi dokun.
Dedim ki yani bunu söyleyecek kadar salak nasıl olabilirsin ya?
Abi en üzüldüğüm şey, düşünsene sen bir oyuncusun böyle ilk büyük fırsatını yakalamışsın ve böyle Lord of the Rings'in işte Amazon'un yaptığı 500 milyon nakit üstüne 500 milyon marketing, en az 2 sezona yayılmış 1 milyar dolar harcıyorlar.
Olmaman lazım yani.
İnanılmaz mutlusun. Of, Bezos baba kesinlikle sıçtırtmaz bunu diyorsun. En iyileri alır diyorsun. <laughs> Sonra bu çıkıyor abi. Hayatının en mutlu olması gereken projesi bitmeyen bir seyirci nefretiyle karşılaşıyor. O da zor yani. Üzülüyorum o hevesli oyunculara. O şeyi oynayan iyi bir herif mesela. Elendil'i oynayan delikanlı bir herif. Bayağı motive.
Elendil'i geçtim. Bence siyahi çocuk da çok iyi oynuyor ya.
Evet ya, evet ya, şey gibi o.
Ben çok beğendim abi. Yani ben başlangıçta hani bu siyahi muhabbetine bir tık gergindim. Ama hani Elrond'a bakıyorum. <laughs> Ya Galadriel çıkışta gidelim mi bir kafede barda takılırız çık falan diye dolaşıyor. Bir
Yalnız o herif gaymiş abi, tamam mı? Bir şeyi gördüm, bir promosyon resmini gördüm. Korse giymiş abi. Hani anladım ama neyse neyse. Şimdi reji ve bütün yapım manifoldu trip atacak.
Korse mi giymiş?
Hani korse giymiş, erkek korsesi giymiş. Hani tamam peki giy abicim, ne diyeyim yani. Ben boomer oldum artık.
Anlamadım. Korse giyince ne oluyor?
Dışına korse giymiş yani, bir gömlek giymiş. Ona üstüne korse giymiş bildiğin. Herhalde biz şey yapmak için yapıyorlar ya bunu. Bu Chalamet de şeyde yaptı. Venedik Film Festivali'nde <laughs> dekolte, ters dekolte giydi falan. Neyse neyse neyse. Ben boomerlık yapıyorum sayalım, boş ver.
Siyahi elf çok iyiydi ya. Ben bayağı keyif aldım izlemekten.
Ve şeye de üzüldüm. Çirkin Elrond'a da üzüldüm yani. Herife başta çirkin dediler falan ama iyi oyuncu. Elrond'u kotarıyor yani.
Hayır ama Elrond çok şey ya. Fazla insan yani. Herif elf gibi takılmıyor, anladın mı?
Evet.
Yani dürtüleri çok insan, davranış şekli çok insan, Galadriel çok insan.
Evet, evet, evet.
Yani sen Galadriel'sin abi. İnsanlar geliyor böyle normal kindirik insan geliyor, Galadriel'e atar gider falan yapıyor. Hayırdır amına koyayım, sen 3000 yaşındasın. Ne oluyor lan?
Hayır.
Şey diyorlar ya bir de gençler diyorlar. Bunlar daha genç. Ondan böyle yapıyorlar. Uuu.
Ha, evet,
Ne oluyor ya?
3000 yaşında.
Anlam bak, Tolkien Reis'in yaptığı öyle zamansız, kusursuz bir feminist karakter yapmış ki upgrade etmeye çalışırlarken sıçtılar Galadriel'i. Galadriel zaten mükemmeldi olduğu şekliyle, anladın mı? Herkesi dize getiren Feanor'a postayı koymuş. Yazılabilecek en karizmatik kadın karakteri alıp şey yaptılar yani.
Sen Galadriel'in nesine upgrade diyeceksin geri zekalı.
H&M. Evet aynen ya. Çok üzüldüm yani.
Sen kimsin? Yazmış zaten Tolkien yazmış yani. Daha feminist bir karakter yok ki yani.
Hayır, bir minicik yani. Galadriel'in şey olması lazım. Neydi o uzun kadının adı? Unuttum ya.
Gal Gadot.
Şeydeki yok yok ne dedin? <laughs> Ne dedin?
Gal Gadot'a vereceksin Galadriel'i. Gelecek böyle, hat ne oluyor lan falan.
Ay, Gal Gadot Wonder Woman da olmuyor ya. Anorexic Wonder Woman. Orijinal Wonder Woman canımın içi.
Değil mi? Götlü göbekli biraz böyle.
Neyse. Maşallah. Maşallah. 3 boyutlu. 3 boyutlu full texture, depth of field, her şey tamam yani.
Tabii. Tabii her şeyi yerinde, buna bakıyorsun anoreksik ince belli. Ben Walking Dead'i o kadar izlemedim ya. Bu bir kayıp mıdır Alper Bey?
Bazı sezonlarında kayıp. Özellikle ilk 3 sezon gerçekten iyi. Darabont başındayken.
Onları izledim de şeyi izlemedim. Bu Negan geldi ya, orada bıraktım.
Şimdi bak, Walking Dead'e şöyle bakacaksın. Walking Dead'in çizgi romanı çok comfy'dir, tamam mı? Şey yani böyle omnibus şeklinde büyük büyük kalın kalın satılıyor çizgi romancılarda, Amazon'da ya da dijital olarak alıp iPad'inde oku, keyiflidir, çok güzeldir. Dizide tabii ki giderek uzadıkça sezonlar sıçıyorlar ama şey mesela Fear the Walking Dead'in de ilk sezonunun ilk birkaç bölümü çok güzeldir. Olaydan birkaç gün önce başlayan bir spin-off'u var falan.
Aa evet, o da güzeldi.
O da çok güzeldi. Çok güzel fikir yani. Olacağını biliyorsun. Apocalypse'in ondan önceki tipleri görüyorsun. House of the Dragon konuştular mı diyor. İzliyor musun Ahmet?
Son 3 bölümünü izleyemedim.
Blacks mi Greens mi?
İşte oraya gelemedim ben abi.
Tamam yani sempatin kimde? Rhaenyra ile mi Alicent'le mi?
Alicent Queen mi?
Evet.
Yani ben ikisini de sevmiyorum ya. İkisi de bence güzel yazılmış karakterler değil.
Bravo. Esas Patrician Choice nedir biliyor musun?
Ben yan karakterleri seviyorum açıkçası dizideki.
Esas alfa seçimi tarafı biliyor musun?
Ne?
Söyleyeyim mi? Cregan Stark. İsmini sadece hatırla. Seri ilerledikçe ikinci sezonda anlarsın. Cregan Stark diye yazılıyor. Esas adamı o olacak. O ortamın. İleride yani. Etik olarak
Daemon güzel karakter. Evet, Daemon'u sevdim.
çok güzel. Daemon güzel karakter ama hani George R. R. Martin'in hani çok beğendiği birkaç karakterin amalgamı yani şey. Elric of Melniboné var işte içinde. Birazcık şey var. Hani böyle Conan'ın bazı şeyleri var ama güzel karakter. Anti kahraman. Sen Fire and Blood dışında hiç okudun mu herifin o kitaplarından?
Yo.
George R. R. Martin anti Tolkien gibi. Hani bütün en iyi karakter bile eninde sonunda ruh hastası hatalar yapabiliyor ya da kalbinin temizliğinden taşak olanı gibi ölüyor Ned Stark gibi falan. O yüzden böyle çok şey bir Nihilistik bir bakış açısı var o tarz öykülere. Ama keyfi o. Mesela Daemon da böyle piç çocukluğu yapa yapa öyle anlaşılıyor ama aslında çok, en azından bence öyle gösterecek Matt Smith şeyi var böyle acayip.
Orada biraz Shakespearean bir karakter işte şey olacak.
Evet. Yani çok çok
Ah kalbi de kırılmış canımın falan olacak. Ben biliyorum.
Aynen. Aynen. Bir de şey yapacak, modern kadınların bad boy fetişini yeterince tatmin edecek derecede şey yapacaklar yani. Herifi böyle neydi o karakter? Jaime'yi de çok sevmişlerdi ya ama Jaime objektif olarak bol bol kötülük yapmıştı. Daemon ondan birazcık daha bence etik olarak daha iyi olan, daha sevilen bir karakter olacak. Ahmet, sana felsefi bir soru soracağım. Hazır mısın?
Buyurun.
Ama zor bir soru olacak.
Buyurun.
Gerçekten zor bir soru olacak.
Buyurun.
Etik değerlerini test edecek. Sana diyorlar ki 1000 sene kusursuz sağlıklı yaşayacaksın.
Buyurun.
Ama dünyada asla tanışmayacağın rastgele 1 milyon insan bir anda puf toz olacak. Düğmeye basar mısın?
Basarım.
Okey, dürüstçe cevap verdiğin için teşekkür ederim.
Bastım yani şu an.
İşte Warhammer'da imparatorun işte Emperor of Mankind diye bir şey var. İşte Anadolu Türkçü, <laughs> Anadolu Türk çocuğu.
<laughs> Düğme nerede?
Gerçekten öyle yani, Anadolu'da doğmuş. Bir de şey böyle bunu yaratan herif. Neydi adı ya? İngiliz bir herif işte, Emperor'ın lore'unu yazan. İşte biz onu Türk diye tasarladık. Türk görüntüsü tasarladık ama o dönemlerde antik Anadolu'da Türklerin olmadığını bilmiyorduk diye röportajını okumuştum White Dwarf'ta. Neyse abi, bu herif hayatta tutmak için her gün 1000 tane psişik köleyi şey yapıyorlar, yok ediyorlar, mecburlar. 1000 tane işte psychic talent olan şeyi, tam yeteneği yok etmek zorundalar. Öyle distopyan bir yer ve Emperor of Mankind ana kahramanı settingin. O yüzden ya çok çok lezzetli yani.
Nerede? Düğme nerede? Şu an basarım düğmeye. Bana getirin o düğmeyi.
Allah ben olabilir. 1000 sene, 1000 sene sağlıklı Türk gibi yaşamak.
Basacağım ulan. Abi hiç ebabı yedin mi? Ebabı ne lan?
Taşak kebabı.
Ya üf. <laughs> Ya bu Cu gibi oldu biraz.
The Boys'un ilk sezonunu çok beğendim. Sir Glors. Sonra yani işte çok kendilerini tekrar etmeye başladılar. Ama ilk sezon bomba gibiydi.
Abi tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Ben 3.
Bomba gibi ilk sezon.
sezonda uyumaya başladım. Bana şey dediler. Ya falan. Ya abi yani tamam güzel de aynı şey işleniyor devamlı işte Frenchie. Bak Frenchie yapıyorum. Devamlı kıza böyle bakıyorum. Would you like to drink some tea maybe?
Abicim, Ahmetçim, Ahmetçim, Ahmetçim.
No, no tea. Evet.
O kız Japon.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Nadir, nadir bir kaynak.
Yani
Nadir bir kaynak. O Fransız da Fransız işte yavşak. Dolayısıyla müptelası olmuş kızı tavlamaya çalışıyor. Yani ne yapacaksın?
nadir kaynaklara mı çöküyor diyorsun yani Fransızlar?
Nadir kaynak yani. Bir de onun Rus kadın bir şey yapıyordu ona son sezon. Bir şeyler oluyordu. Herifin garip garip şey ya bilmiyorum işte saçma sapan. <laughs> Son sezon iyice saçmadılar abi. Böyle neyse şimdi biliyorsun bir sahne meşhur Türkiye'de sansürlendi Amazon'da. Biliyor musun? İlk bölümde.
Yo.
Hani bir parti var, bir orgy var böyle. Sonra bir hayvan gibi makroşatla bir şey gösteriyorlar. Onu nasıl bilmezsin? İzlemedin mi son sezonu?
Hayır abi izlemedim diyorum ya.
Kapıyı açıyor.
Şok etkisi için bir boklar yapıyorlar falan. Ama ilk sezon dediğim gibi hakkını vereyim bomba gibi.
Ne yapıyorlar abi?
Hele hele ya boş ver şimdi insanların midesini kaldırmayalım gece gece.
Homelander milletin ağzına mı boşalıyor? Ne oluyor abi?
Bir hero abi.
Abi adam ile kapıyı falan açıyor abi.
Ne?
Evet. <laughs>
Bildiğin uzatıp kapıyı falan açıyor abi. Çok büyük sıkıntı.
Ya sen de çok direkt girdin. Hani yaprakla kapı açma. Hani bir insan birazcık daha alıştıra alıştıra olayı arttıra arttıra tempo ritmi arttıra arttıra gider.
Ne var bunda anlamadım ki.
Ha sen ne istiyorsun?
Adam da bir
Ne istiyorsun? Tablo mu çizelim sana? Rönesans tablosu mu çizelim anlaman için? Git YouTube'da aç klibi. <laughs> Yayında aç. Twitter Terms of Use'u ihlal et. Sen bilirsin.
Hayır ya uzuyor mu adamı? Kimin ya?
uzuyor. Adamın
Evet Ahmet, evet. Evet Ahmet. Konunun kapanmasında <laughs> uzuyor adam.
bir 10-20 metre falan adamın.
Ne abi bu Mr. Elastic mi ne? Yeni bir çar mı geliyor?
Ya tamam anlatıyorum abi. Öf, bir tane herif var. Gücü küçülme. Tamam mı? Küçülme yani. Küçülen bir herif var. Superhero var. Gücü küçülme. Bunun bir boyfriend'i var. Çünkü herif gay. Hayvan gibi makro bir shotta boyfriend'inin dalgasına giriyor. Anladın mı? Sonra da bir şey ters gidiyor.
As.
Sonra da iğrenç bir şey ters... <laughs> Alper sus diyor. Arkadaşlar ne yapayım? Hizmet açıklıyorum herife. Ondan sonra bir şey ters gidiyor. Klasik boys usulü. Süper gücünü bir süre yitiriyor. Bir bok oldu diye. Patlıyor. Ve herif de patlıyor böylece. Anladın mı?
Anladım.
Artık bundan daha detaylı anlatamam yani. İstiyorsan şey yapayım ben.
Tam da ile kapının açıldığı nokta nerede? Onu kaçırdım ben.
O ileriki bölümlerde orgy party var da süper kahramanların gittiği.
Ha. Anladım.
Orada.
Yani şey şok etkisi için bir şey yapmışlar. Çizgi romanda öyle bir şey bile yok yani. Ki çizgi romanı da hani şey birçok şey farklı mesela. Homelander'la şey klon falan neydi? Black Noir klon normalde çizgi romanda. Ne bileyim işte abi Seth Rogen icatları klasik yapımcı olarak.
Abi bitti benim enerji. Vallahi bittim.
O zaman toparlayalım. Oo bak bak şey yapalım.
Çıktı mı o release oldu mu ya?
Bannerlord atalım. Bak seninle bir gece Bannerlord'da bir hücum edelim.
Nasıl yapacağız onu? Ben Malt'ını hiç oynamadım.
Evet. Yok mu multi modu falan şu anda onun?
Öyle access oğlum Bannerlord'da hala. Çıkmamış ki.
Ay bitecekti bu ay ya da ya dur bakayım.
Vallahi öyle access yazıyor.
Bannerlord release. Ulan March ne bu ya? October 25 2022. Ulan yarınmış lan. Shield gibi denk getirdik maşallah.
Harbi mi?
Yarın full release'i bitiyormuş.
Yarın mı? Vallahi gözlerim yandı artık. Nasıl bir uykusu? 15 saat uyudum geçmedi ya. Kaçtım ben. İyi geceler diliyorum.
Tamam. Sana da teşekkür ediyorum.
İyi geceler abi.
Arkadaşlar siz de sağlıcakla.
Baş baş. Alper Çağlar'ın hepinize selamı var.